Sıra böyle.
Baksanıza şunların boyuna.
Ha?
Neredeyse benim yarıma geliyor.
Aa, orada var bir tane bu.
Kabakları kocaman kocaman olmuş. Birden büyüyormuş orada.
Tamam sana diyor bunlar.
Bunu e, keşkek, keşkek diyorsun değil mi anne?
Baksana şuna. Keşken şuna baksana.
Kabak değil de keşken diyor annem.
Keşken kabağı deriz biz.
Keşken kabağı.
Baksana. Ha.
Kabaklara bakar mısınız? Çok büyüyor öyle. O şekilde.
İşte bir kök bu öyle yayıldı gitti.
Hı hı.
İşte fidan ocağı anam. Fidanla yatağı bu da.
Ha.
Böyle işte.
O domatesler yerine şunlardan diki diki versek olacak sanki <laughs> bazılarını.
Onu, onu orada dikmeyeceğim de.
Hı. Aynen.
Ha, şimdi fasulye diktim. Salatalığın ucu var ya.
Hı.
Ora olmazsa yatır yatır ucunu iki gün.
Öyle yapalım bari. Gene hiç olmazsa bari olur.
Ha, böyle.
<laughs> Bu sene bir ilaç attık da.
Evet. Şöyle onları demelerine hiç olmazsa biraz biberle aynı sulanıyor arık.
Azıcık. He, olabilir anne.
Neyse mi diyen sulanan arığın başucu damlama.
Hı, olur.
Böyle açılırdı bak. Tavuklardan şey diyorduk da şimdi açıldı.
Şunlar da cevizler. Çok fazla cevizi de yok ama dün caminin orada anne bir ceviz gördüm. Maşallah bir tutmuş bir tutmuşlar cevizler. Pek güzeller.
Ha.
Dün o tarafa gittik.
Ha.
Abamla biz tarlayı dolaştık.
Anam işte bu bunda var gene bir yarım da onda yukarılı şey oluyor, içi siyah oluyor oraya bunun.
Ha.
Acaba çağrısını bir diyen yaylaların ceviz edenlere bir sormalı.
Geçen sene öyleydi acaba. Allah Allah. Yaylalı arkadaşlara sorayım bakayım ben buradan.
Ya niye ilaç atıyorlar?
Arkadaşlar cevizin içi neden siyahlaşır? Bir bilginiz var mı?
Geçen sene
Geçen sene annemin oldu mesela. E, içi siyah siyah oldu bazılarının.
geçen sene Göktaş attıydım. Açta su herhalde anam bak para.
Ha, belki de su istiyordu ondan.
Bunları iyi bak.
Aslında bu ceviz annem gibi bodur ceviz diye aldılar. İnternetten getirttiler. Yani telefonla şey televizyonda görüp de getirdiler.
Değil mi?
O da bodur ceviz değilmiş yani.
Bu da.
O yüzden televizyonda her şeyi görüp kanmamak lazım.
Öyle öyle.
Şu ikisine bakar mısınız?
Ha.
Kocaman, hiç bodur ceviz falan değil yani.
Bunu nasıl tabiye geçtiler.
Evet. Babam nerede?
Ha. Baban yok mu onlarda mı?
Yo, yattı, yatmıyor. Yok.
Başka görünmüyor ya. Bak, o bak ya bunlara.
Baba. Yo, yatakta yok yani, kalkmış babam.
Döndürmüş oldu ya.
Baktım babam yok.
Bak.
Sen de yoksun dedim. Bunlar dedim ikisi kalkmış tarlaya gitmişler herhalde dedim.
Çevirin sana ne yeni baban onlarda.
Civcivleri anne ya.
Ha.
Akşam kedi gelmiş gene.
Allah Allah.
Güçürüm Allah çağırışıyorlardı akşam.
İçeri ara ara sonra orada gör oldu.
Ha? Ömer Ömer anne diyor kediler şey diyor civcivler diyor boyuna çığırıyor diyor.
Acaba ne?
Kedi vardı diyor başında diyor.
Ha, gördüm.
Ben kovdum kovdum diyor gitmedi diyor.
Ee? Apo.
Ala kediymiş bu sefer de.
O minnoşa benzeyen bir ara kedi var ya.
İri bir ala kedi var. Aynı ona benzerler.
Heh, oymuş. Kovdum kovdum gitmedi. Terli diye şöyle yere çarptım öyle kaçtı diyor.
Aha.
Nasıl çığırıyorlar ama işlerini açtıydım. O can havliyle suyun içinden hepsi yüzmüş böyle suyun içine.
Ha, huyun alınmış.
Suyun içinden girmiş çıkmış, ıslanmışlar.
Islanmışlar. Öyle.
İçeriye aldım ben de, orada bez varmış. Bezin altını hepsini topladım. Hepsi büzüştüler böyle altına.
Onlar ben sabah aradım. O içeri aklıma onlara baktım. Acaba dedim öyle şeyin aldı gittim kedi köpek gibisinler dedim.
Ha, yok, aha, akşam içeriye alın bari oraya.
Anam o kadar olduk yeri götür gari.
Vallahi kedilerin hepsi bu sene niye öyle oldu ya?
O ala şey etmiyordu.
Hadi o sar, birini sarı kedi kaptı kaçtı.
Allah Allah.
Bu ala şey o da da evmiş. Demek ki bayağı cebelleşmiş, uğraşmışlar. Kedi civcivler çığıra kalmış.
Çıkaramamış. Ha.
Ömer de onun sesini duymuş.
Neyse çözülmüş var olmuş.
Ha?
Bunu açardı onlar.
Açardı açar.
Tırmanırdı.
Açardı muhakkak, bayağı uğraşmışlar. O civcivcikler ıslanmış.
Ha.
Çırım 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 cıkıldaşıyorlar.
Çığırışır anam, çığırışır. Korku zavallı. Burasına geçmiş mi? Su bakayım bakalım.
Bu sene böyle niye oldu bilmem.
Aldırmamışlar herhalde ama.
Ablamın kabakları her yerde çıkmış. Babamın sesi geliyor evde onlarda. Belki o arada oturuyormuştur. Abamın kabakları her yerden çıkıyor. Bak onlar da kabak tutacak belki. <laughs> Baksanıza. Her yer kabak buralarda. Çekirdekleri atılmış bunların. Her yerden kabak fışkırıyor.
Buraya yazdım ya, bu o kadar olmuyor.
Az buralar yaş gibi daha sanki yeni sulamışsın.
Bunlar anam taban ya, burası yumuşalmıyor. Tabii bir yol o, o tarafları yan oraya, hem bir de tavuklar çok şırkar oldu galiba.
Hı. O taraf mı çok susuyor? Hı.
Hepsini de salsan öğlen sonu salıyorum zaten birini.
Hı.
Önden anam işte.
Şuraya kadar gelmiş.
Varıp, varıp gider orada.
Efendim baba?
Sonra bunlara geldiğinde bura döndürelim.
Hı hı. Neredeydin sen? Yatıyor, kalkmışsın. Görüyor musun? Ha, arabadaydın. Ha, tırnak kesiyormuş arabada.
Ne diyorsun?
Arabada tırnak kesiyormuş.
He.
Ha, ben baktım. Televizyon da yok. Açık değil.
Bulabileceksin, öldüreceksin kedi.
Nasıl öldüreceksin?
Tutacaksın.
Öldüremezsin. Öldürebilir misin kediyi?
Kediyi tutabilsen de atsak şeye.
O da günah. Ona da günah da.
Çubuğa götürsün, kepez atsın gelsin.
Yok, kedi gene gelir. Bir yere azıtsan gene gelir. Kocaman kedi onlar. Dağ kedisi gibi olduğunda. Senin nar çiçekleri pek güzel olmuşlar. Bunların hepsini tutmaz herhalde zaten. Ya da dökülen dökülmüş. Gerçi dökülen dökülmüş. Pek bir şey kalmamış başında. Şunlar falan pek güzel olmuş görünüşü. Hı hı.
Görüntüsü gibi cevizi yok.
Ne kadar büyümüş baksana.
Cevizi yok, öyle görüntüsü gibi değil. Yani var da tek tük. Yani biz bodur ceviz zannediyorduk onu da bodur ceviz değilmiş. Ay tırnağımın başını nerede acıtmışım.
Bilmiyorum niye böyle.
Şu yapraklardan <laughs> alalım tekrar yine gelince. Biraz daha toplayalım. Olmuşlar. Geçen bayağı topladıydım ben bunları, <laughs> fazla kalmamıştı. Yine yine olmuş yani ben gelene kadar. Annem de yapmış herhalde, dolma yapmış, difrize koymuş. Ee, orada hani ihtiyacı oldukça indiriyor o da. Anacığım da. Pek güzel oluyor bunların yaprağı. Bu siyah üzüm. Siyah üzüm yaprağı bu. Beyaz büzgülü üzümlerin e, şeyi yağlı tefek deriz biz. Onların da olması da çok güzel olur. Şu çeşmenin başında bir tane var ya. Onun dolması pek güzel olur. Bakın. Düştü bir tane. Biraz buradan toplayayım. Biraz evin başından toplarım. Aklıma geldikçe gidene kadar toplarım artık. <laughs> Şimdi gideceğim de. Ee, şimdi işte kurbana gelmiştim arkadaşlar. Kurban demişim yani. E, davar kesecekler için gelmiştim babam gibi. Ee, bir dahakine geleceğim artık evi boyamaya. Şimdi hep beraber geldiğimiz için evi boyayamıyorum. Nerede duracak, nerede kalacak çoğu çocuk diye. O yüzden bir dahaki geldiğimde <laughs> Ömer'le geleceğim. Babam Ömer'le beraber getirsin bizi. Ömerciğim yardım eder bana. Ev boyayacağız bakalım. Evi derken mutfağı, salonu, e, bir de oturma odasında e, duvardan e, küçük bir yerden ağlayan bir yer var. Alçı falan aldık. E, orayı şey yapacağız. Arkadan su kes falan dökeceğiz. E, orayı yapacağız bakalım. Yapabilirsek.
Hiç üzüm bile yok bunlar. Bak bir cecik şey.
Hmm, bu sene pek üzüm yok. Şu kuyun şeyin oradakinde de vardı.
Ne bak
<laughs> Bu sene küstürdük yaprakları ala ala herhalde <laughs> asmayı. <laughs> Pek güzeller maşallah. Bakar mısınız? Pek güzeller. Gölge de ala gölge ondan görünüyor mu bilmiyorum.
Antalya'ya varınca sarma yaparız bunları. Biraz da difrizim de var zaten. Geçen sizinle beraber pişirmiştik ya. Ee, difriz de var biraz. Biraz daha belki yaparsam yine difrize de koyarım. Elimin altında olduğu zaman iyi oluyor. Böyle bir gelen falan olduğu zaman. Evet. Bir poşet alıp geleyim ben.
Onun teyzelerinden de al.
Nanenin orada mı anne?
Ha, alın öyle kocar bir emlesini öyle böyle.
Hı. Böyle toplayayım da. Annem onu düzeltir.
Ne mesela?
Ben gelene kadar olmuş ki <laughs> beni beklemiş yapraklar.
Ha, baksana onlar da vardı. Benim ellem tavuğu elledim ya.
Ha. Ha. Şunda ne varmış taktık.
Bak bu temiz ona kat.
Ha, Ömer dün badem kırıyordu. Onu topar getirmiş gelmiş yana.
Hı. Dur fakıra katını.
Pakara mı koyayım? Heh. Kovaya koyayım da poşete katayım ondan sonra.
Hı. Öyle canım. Teyzeler onu uçar. Bak onun uçlarını alıp bunları makasla alacağım zaten.
Ha.
Teyze bu, bu yapraklarla tazecik.
Anacığımın kara tenceresi burada yıkanacak. Şimdi onu da yıkayacağız.
Ha, kaynatma olmaz geri.
Ee, akşam Aha, akşam e, sulu yemek pişirdiler bize.
Kaynar olur suyu da.
Biz tarlaya gittiydik ablamla. Bahçeye gitmiştik. Zeytin sulamayı. Ay benim kuzularım. Bugün sizi yine mi korkuttu bu kediler?
Islak mı kızım?
Islaktı baba da üzerlerini örttüm de kurular baya.
Bir de suyu çok koymasın anam.
Kurular baya. Nasıl çığırıyorlar, nasıl çığırıyorlar. Ömer
Şura
Allah Allah.
bunların sesinle işte su varmış içinde.
bu.
Suya giren çıkmış, giren kaçmış. Bunun içindeydi, bu taraftaydı, bu
Ha.
Suyu alın akşamdan bak.
gözle. O tarafa aldıydım.
Bak bana bak.
Heh.
Kötü çıkıyor.
Şu güneşe o kızım, güneşe. Güneş kenarına.
Güneşe mi koyalım? Koyalım baba. Böyle nasıl bilmiyorum. Elimi şöyle yapayım. Elimin altına saklanmaya çalışıyorlar. Tavuk kanadı gibi böyle.
Herhalde diyeyim ben çoğa, niye çoraba saralamış.
Bak bak bak. Ses nasıl kesiliyor? Bak çırık çırık çırık.
Bunu şeyin birini var.
Ay, nasıl çığırıyorlardı buncazlarım.
Heh.
Bir tanesini götürdü kedi. Öbür kedi de öngüyor demek ki bunlara.
Onlar da kaçar gari, alır anam, alır onları.
Oy benim kuzularıma. Oy. Oy oy. Kapat anne bakalım da şuraya. Güneşe koyalım bakayım.
Şura güneşe güneşe.
Allah Allah. Çok da şey etmedim, hava almaz da.
Bunlar daha küçük, öbür günlere uyamaz diye bir de öbür tavuğun altına salacak annemgil bunu.
A- Ayağın yerine çıkar daha.
Orası şeydir, yiyor güneş.
Heh.
Yok değil, daha bu tarafındaki onlar kızım.
Tamam işte görüp durun ya.
Görüyor, görüyor baba.
Allah'ım nereye götürüyor bak.
Görüyor işte baba. Allah.
Şuna bak, bura güneş bak.
Orada durmuyor yani.
Allah. Allah. İlle atışacaklar ya, olmaz.
Bak bu güneşe yani.
Annemle babam atışmazsa olmaz.
Olur.
Tersine çevirmem yavrum, şunu tersine çevirme.
<laughs>
Or
Şöylesine mi koyayım baba?
Ha,
görüp durun.
Ama gözüküyor ya
güneşe yap.
O güneş,
işte, öyle de görüyor baba. Heh.
güneş öyle de
Hadi. <laughs> Dur bakalım babam koysun ha.
yapar ille ille Şimdi orada durulmaz
Ha?
Oradan su devrilir diye annem de suyun çeşmenin başında.
orada. Çeşmenin başında şey mi durur? Çığın gene değil mi?
<laughs> Babam oturmuş çayı demlemiş bize, biz hazır.
Bak ötelinler, ötelinler bile biliyor musun? Orada güneşe duruyor onlar.
<laughs> İşte böyle insan bazen birinin yaptığını beğenmez ya, kalkıverdi hamarat babam benim.
Yarın tavuğun altına bunlar böyle dur şey yapacak. Gene beş altıya çıkmış galiba.
<laughs> Çıkmış mı tavuk, tavuğun altındakiler?
Hmm.
He, çıkmış.
Ha, dur onları da göstereyim. Ben geriden bakacağım. Bazı tavukların şeyi olur. Nasıl diyeyim? Ee, hani yanına yaklaştırmaz, gurk gurk dedin miydi? Dur bakayım. Şu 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 işte öbürkünün üzerine yumu e, neydi o? Yumurtaların üzerine çöküp hani onlar da benim diyem bu. Civcivleri sanki üç tane yumurtası vardı. Bakalım. Ay Allah'ım işte işte bakın bakın. Bunun da yavruları olmuş maşallah. Maşallah benim civcivlerime. Vay minnacıklar. Neyse açmayayım. Annesi. Gurk. Bazı tavuklar çok cabbar olur böyle. Nasıl diyeyim? Kedi falan geldiği zaman dider yani. Hani kesinlikle evlat çocuklarını yedirmez. Bakın ancazlarım da kaçıyor. Bizden korktu. Anasının kanatlarının altına nasıl saklandı. İşte diğer siyah olanları da arkadaşlar bunun altına koyacağız. Bunun yeni çıkıyor işte. Diğerlerini de kabul eder inşallah. Akşam koyuyorlar ki e, hani o birbirini görmeden kanat kokusu mu geçsin diye artık bilmiyorum. Çünkü şu kabul etti. Bunun bir tane, üç taneydi arkadaşlar o sarı olanın. Bir sürü yumurtası varmış. E, eskiden annem koyu veriyor çıkıyordu. Koyu veriyor çıkıyordu. Bir sürü civciv oluyordu. Hani böyle satın almıyordu. Bu sene nedense nazar değdi herhalde. <laughs> Bu sene tavuktan üç tane civciv çıkmış. Ee, annem de boşu boşuna hani üç tane yavruyla gezmesin diye on iki, on tane mi on iki tane mi altına almışlar, salmışlar işte diğerleriyle. Yani sadece üç tanesi bunundu. Diğerleri satın alınmış. Tabi buraya gelmişken, ben ahıra gelmişken ben şunları göstermeden gider miyim? Gitmem. Bunlara bakar mısınız? Oy benim tatlılarım. Yok böyle bir güzellik ya. Yak şuraya yukarıya yatıyorlar bunlar. Odunların oraya yatıyorlar. Hep onların yeri orası olmuş artık. Minnoş. Annesi de burada geziyor. Annem. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Can? Can ne yapıyorsun anne? Gel. Poşet oraya atalım. Gel. Gel pisim. Gel. Gel annem. Gel. Gel bak annem burada. Gel. Çağır bakalım. Çağır bebişlerini. Çağır.
Oy, oy kurban ulan ben sizin gözlerinize. Oy, oy. Oy yavrucuklara bak. Oy yavrucuklara bak. Minnoşumuzun ilk çocukları bunlar da. Değil mi Minnoşum? Değil mi kuşum? Değil mi annem? Oy, bakın şuna, şuna bakın, bakın. Ay ışık gözüne geliyor. Ay, kıyamam sana. Kıyamam. Nereye kaçtın? Nereye kaçtın? Nereye kaçtın can yerim seni. Oy Allah'ım. Şu şu şu. Bakalım ne yapacak. Kazıyor orayı, çiş yapacak. Kesin yani. Bakın. Toprak kazmaya çalışıyor. Bence çiş yapacak. Biliyorsunuz kediler toprağı kazarak kazıyorlar. Çişini yapıp üzerine örtüyorlar. Ama diğer arkadaşı rahat bırakmadı. <laughs> O da öğrenecekti ama. <laughs> Gel. Gel. Minnoşumun <laughs> kopyası. Gel. Gel. Gel, bu aynı annesi. Minnoş nereye gittin? Gitti herhalde. Gitti anne. Anne gitti, bakın bakın. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım şunun tatlılığına bak. Ay Allah'ım. Tatlım benim. Kuzum.